Ben gitmiyorum onlarla. Niye biliyor musun? Bulunca ben. O adama ben. Korkuyorum Gülten. Ne olur yüzüme bak, kendimden korkuyorum.
İbo, hadi çık buradan. Uyanınca seni görmesin. Biliyorum.
Bilmiyorsun.
İmran anneciğim bak uyuyor diyorum. İnanmıyor musun bana?
Yedi mahalleye rezil olduk. Ahu düğün dağıttık biz onun yüzünden.
Reyhan ablacığım haklısın da bak o da çok üzüldü. Ağlıyor kız. Bir dinle.
Kız bırak çekil. O benim gelinim. Göreceğim ben onu. Gülten. Gülten.
Kızım.
Ne dedim ben size?
Ama olmaz ki kızım. Merak ediyoruz biz de. İbo da yok ortada.
Yok yok buralarda onlar. Ecevit de Bilal de yanında merak etme.
Ne oldu ben anlamadım yahu.
Ya bu böyle evlilik stresi diye bir şeymiş, geçiyormuş. Merak edecek bir şey yok diyorlar ama... Uyanınca ben sizi arayacağım merak etmeyin.
Ahu ya babası?
Tamam ben arayacağım. Hadi uyandıracağız şimdi. Hadi hadi hadi.
Gel hadi.
Bir şey olursa arayacağım ben sizi.
Habersiz bırakma.
Sordun beni. İstedi mi?
Zor yolladım milleti ya. Bir tanecik kızları. Kız başka bir yerde kalmamış ki ömründe. Ne yapacağız? Nasıl durduracağım annesini?
Yok gidemez bir yere. Bırakmam. Anlarlar, kimse bilmeyecek. Bilmeyecek.